Senin hayat hakkında bazı fikirlerin var. Benim yok. Anlamlandıramıyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Sen biliyor musun?
Senin için mi yoksa benim için mi?
Yok, kendin için canım.
Benim için bazı anlamlı olan şeyler var ve bir sürü şey de hala çok anlamsız olması da güzel. Hala onları aramak, bulmak, tartışmak ve...
Hala arıyor musun ya?
Evet tabii başka çare yok.
Allah Allah. Ben bu yaşta bak bittim mi?
Duygu?
Efendim?
Ne oldu abi? Başın mı ağrıyor? Hayırdır?
Ağrımıyor abi. Başım falan ağrımıyor.
Ateşin mi var?
Hayır, depresyona girdim. Bak şu an bak depresyonda değilim. Bak girdim. Şu an depresyondayım. İzlenmeler düştü yarıya.
Evet.
Kaldı 4 ayımız. 23.700 abonemiz var.
Çok önemli değil bence zaten.
Abi nasıl önemli değil. Hepsi benim başıma kalacak bunların ya.
Dert etme ya.
Neyi dert etme abi? 1000 tane içeriğimiz var. 1000 tane serimiz var.
Ya sen ağlarsan ben de ağlarım.
Ya ağlama da. Ne bileyim ben hepsine çok güveniyordum. Oturduk yazdık abi bunları. Bulduk tek tek.
İyi bence. Hepsi çok iyi yani.
Abi sadece biz mi gülüyoruz anlamadım ki.
Kartpostalla falan dağıtmak lazım herhalde, bilmiyorum.
O ne demek ya?
Ne bileyim abi, arkadaş kulaktan kulağa söyleyince yayılacak bu kanal herhalde.
Ha git bağır Taksim'de. Arapça bağır ama.
Doğru.
Bize star içerik lazım. Böyle milyon izlenecek, aklımızı alacak bir içerik lazım.
Daha büyüklerin daha önce anlam kattığı ve binlerce yıldır sana bunu ulaştırmaya çalıştıkları, kitaplarla ulaştırmaya çalışıyorlar, arkeolojik kazılardan çıkan şeylerle anlatmaya çalışıyorlar.
Bunlar eskidi bitti Okan'cığım.
İşte
YouTube diye bir şey var, biliyor musun YouTube'u?
evet, sorun da zaten bu. Binlerce yıl öncesinden insanlar haber vermeye çalışıyorlar. Aslında biz bunları anlamlandırmıştık. Lütfen onları okuyun, dinleyin. Ama hayır, olmuyor ve maalesef hepsini tekrar keşfetmen gerekiyor.
YouTube yapıyorum ben.
Çok güzel.
Kanalım var yani, patronum orada ve çok izlenecek bir içerik bulmam gerekiyor.
Ha.
Patlayacak böyle. Bak. Ama biraz hani çizgimizden de kayacağız yani. Acı yedik, hastanelik olduk falan, bunları yapmamız gerekiyor galiba, anlamadım ben de. Geçen Cem'le de konuştuk, Creator Station patronu. Bunları yapacağız Gülsema, bilmiyorum yani YouTuber gibi davranalım eğer bir getirisi olacaksa.
Bilmiyorum, biraz gurur kırıcı gibi sanki.
Nasıl gurur kırıcı olur ya? Abi para kazanacaksak, izlenmemiz olacaksa yapalım ya. Ya anasını satayım şunu yapalım. İstanbul'da en hızlı Kadıköy'e giden kazanır challenge falan. Yani neden?
Kesinlikle kabul etmiyorum.
Neyden çekiniyorsun?
Ya ileride şimdi Cannes'da ödül müdül alırım abi ben. Sen de alırsın. Bak Doğu'da alamaz belki, Cannes ama Sundance belki birazcık zorlar. Bilmiyorum, o Cannes'da izliyor diyelim adam bizi. Bunların böyle acı yedim videosu var diyecek, kalkacak ayağa 7 dakika alkışlar.
Ödül töreninde açacaklar değil mi arkaya sahnede? Utanıyor musun? Sen istemiyor musun?
Yönetmenlik kariyerimize ket vuracaksa bunlar, ben açıkçası yokum yani abi, bilmiyorum.
Herhangi bir anlamlandırmaya çalıştığın şeyi oraya Koyarsan senin gibi gençler, onlar da senin gibi oldukları için hep beraber onlar da bunu izlerler ve beraber anlamlandırırsınız.
Bir gece boyunca alışveriş merkezinde kaldık.
Aa, nereden biliyorsun bu içeriği ya? Çok orijinal abi. Nasıl düşünemedik bunu bilmiyorum. Ben kuklacıya gittim. Kukla öğrettim insanlara, entelektüel.
O videoda battık. O videodan sonra biz bir daha toparlanamadık zaten.
Ben kabul etmiyorum.
Tamam bak şöyle yapacağız. Ben ilham perisi arıyorum şu an.
Gelir herhalde.
Mesela genç bir gitarist arkadaşıma ben desem ki elektrik gitarı Jimi Hendrix çaldı, artık senin çalmana gerek yok çünkü o kadar iyi çaldı ki sen de Jimi Hendrix dinle ya da hemen işi bırak diyemem ki. Dolayısıyla sen de senin kanalında senin arkadaşların için yeni. Mesela niye benim kanalım yok YouTube'da? Çünkü ben evet ölmek üzereyim.
Ölmek üzeresiniz ondan. Ben İzmir'de abi günde 3-4 tane içerik yazıyordum. Benim 500 bin izlenen videom var kendi kanalımda ya. Ya İzmir'de yapıyordum bilmiyorum. Burada hani sen bir yandan yapmayalım, Doğu bir yandan ayağını kırdı yani. Burada bir sıkıntı var bilmiyorum abi. İzmir'e mi gideyim iyi içerik bulmak için?
Git abi. Orada buluyorsan git bul, ne yapalım?
İçerik bulmak için İzmir'e mi gideyim abi?
Şu an evet ayakların var. Allah'a şükür.
Ben İzmir'e gidiyorum ama. Görüşürüz abi.
Maske de al kendine.
Boş ver.
Telefonu unuttun. Telefonda.
Hepiniz göreceksiniz. Milyonlar izleneceğiz ama içerik yazmak için.
İzlenmez bence ama sen niye böyle dedin? Çok saçma.
Ve sonunda İzmir'deyim ve tabii ki hayranlarım tarafından karşılandım. İşte tam olarak burada muse'umuzu arayacağız. İlham. Buradayım arkadaşlar. Hiçbir yere gitmedim. Sadece telefonumu düşürdüm. Karşılandım. İşte tam olarak burada İlham Perimizi arayacağız. 6 saatlik yolculuğun sonunda İzmir. Şimdi Gaziemir'e gidiyoruz. Gaziemir İzmir'in incisidir, merkezidir. Bak ağaç var, ağaç İzmir'de. Hoş bulduk. Işıklı tabela. Evet arkadaşlar, o 500 bin izlenen video, diğer videolar, o harika videoların hepsi bu odada çıktı aslında. Şimdi hadi hep beraber bir oda turu. Size ekipmanlarımı göstereceğim, eski ekipmanları. Bu benim softbox'ım. Ben bununla onlarca video çektim. Kendisi 80-100 liralık. Babam yürüyor, yürüyor. İçeri girdi. Biz evde hep böyle gezeriz ailecek.
Biz evde hep böyle gezeriz ailecek.
<laughs> Bak telefon.
Çünkü biz boğa burcuyuz.
Tamam git sen. Bu benim softbox'ım. Ben bunu zamanında 100 liraya mı 80 liraya mı ne aldım zaten ayakta bile duramıyor. Eskiden bunları alınca şey diyordum. Abi çok iyi ekipmanlarım var, çok güzel videolar çekeceğim. Sonra ofise gidince işte burası benim video üretim merkezimde. Orada izlediğim filmlerin fotoğrafları var. Ama bakın burada kim var? Yeni ekipmanım babaannem.
Teşekkür ederim.
Ne yapıyorsun babaanne?
İyiyim yavrum, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim yavrum.
Kolay gelsin yavrum.
Benim bir de böyle tripodum vardı. Ama nasıl kötü? Yani kapanmaz, açılmaz, pan yapamazsın, tilt yapamazsın, gıcır gıcır. Hemen hatta bakalım.
Harçlığından biriktirdin de aldın yavrum. Harçlığını harcamadın, biriktirdin. Bütün o düzenlerini aldın kuzum.
Ya. Rapçi parodileri, fi parodileri falan hepsi bu odada böyle yazarken ortaya çıkan videolardı. Şimdi ofiste ise kendime parodi mi yapsam diye düşünüyorum. Spor videosu mu yapsam diye düşünüyorum. Emlakçı tipleri. Emlakçılar nasıl olur? Emlakçılar bazen, bazen fikirler doluyor kafama baba. Fikirler geliyor, video fikirleri, içerik üreticisi olarak. Buraya gelince de şimdi yeni fikirler de geldi aklıma. Belki de İzmir'de biraz daha gezip yeni ilhamlar ararım. Ama bu oda bana iyi geliyor. Bu senin yazman mı?
Evet yavrum, sana getirdim.
Yani bana şey demeye mi çalışıyorsun? Yazman kuzum. Ya espri pa pa pa.
Çok teşekkür ederim yavrum. Çok sağ olun.
Sen sağ ol. Babaanne bana bir içerik lazım. Milyonlar izlenecek.
Evet.
Çok izlenmesi lazım.
Evet.
Aklına bir şey geliyor mu? Bir konsept, bir fikir.
Allah emanet olun. Allah kötülerden korusun.
Bana fikir ver biraz.
Şu anda hiç aklıma bir şey gelmedi.
Baba bana bir içerik lazım. Milyonlar izlenecek ama böyle ün, şöhret falan, aklına bir şey geliyor mu? Ben bulamadım.
Evet, baban.
Ne yapayım seni?
Babanın hayatı. 2 milyon en azsın.
Tamam, ben biraz daha düşüneyim. Biraz şöyle bir İzmir'e çıkalım. Bir İzmir'e bakalım. İzmir belki bana ilham verir. Arkadaşlar biraz önce evde kafa topu oynuyordum. Ben böyle sıkıldıkça kafa topu oynarım. Ablam birden beni süslemeye başladı ve oyun bittiğinde bu haldeydim. Nasıl oldu anlamadım ama hoşuma gitmedi değil. Bakın küpelerime. Şimdi galiba Seferihisar'a gidiyoruz. Seferihisar'da biraz gezineceğiz. Bütün gün kafamı sallayacağım böyle. Bizimkilerle birlikte Sığacık'a geldik şimdi. Az kişi var, bayağı sakin. Denizimiz mevcut, tekneler var. Teknelerin yanına girmemize izin vermiyorlar. Yalnızca yat sahipleri bu alana girebiliyor. Tahmin edin kimin yatı yok. Evet. Beni de alın. Burası Sığacık'ın normalde pazar günleri kurduğu pazar yeri. Şu an cumartesi günü boş o yüzden. Ablam var, onun yerine yürüyor. Kale içi. Tarihi değil mi buralar? Ya tarihini marihini boş verin. Burada işte yaz dizileri falan çekiliyor. İzmir'in yaz dizisi çekebileceğiniz yerleri. Sığacık, Urla, Ildırı, Özbek Köyü. Yani Ege şivesi yapmak istiyorsanız ve berbat bir komedi metniniz varsa bu saydığım yerlere gelip çekebilirsiniz arkadaşlar. Biliyormuş gibi bir şeyler anlatsam çok güzel olur ama hiçbir şey bilmiyorum burasıyla alakalı. Alaçatı ama daha ucuzu burası. Onun çarşısındayız şimdi. Dar sokaklar, taş binalar, vintage hava falan yani. Tarihi eski kent merkezi değil. Tam Instagram'a fotoğraf çekilmelik. Hemen birkaç tane deneyelim bu evlerin önünde. Kapat bunu şimdi, fotoğraf deneyelim.
Aa, o da neymiş? Şimdi böyle gezerken aklıma inanılmaz harika milyonluk izlenecek bir içerik fikri geldi. Sığacık'ın en ucuz limonatacısını bulacağız birlikte. Evet, adım başı limonatacı var. Şimdi soracağız arkadaşlar, çok heyecanlıyım. En ucuz limonatayı bulup sonra onu ne yapacağımızı içeceğiz. Ya bunu tahmin etmemiştiniz değil mi? Şu an oturduğum ev sahibi oturduğum eve 200 lira zam yaptığı için 10 bin lira masraf yapıp yeni eve taşınıyorum. Berat Albayrak gibi ekonomi yönettiğimi düşünüyorum.
Zam gelmiş.
Evet arkadaşlar, inanır mısınız bir tane limonatacı buldum ve limonata tam olarak 10 liraydı. Başka bir limonatacı bulalım. Daha ucuza bulursak alırız. Bakayım şurada yazıyor mu? İşte böyle içerikler anca benim aklıma geliyor. Aa, orada bir limonata mı var? Küçük bardak 5 lira, büyük bardak 8 lira. Evet, şu an ucuza bulduk bence.
Alalım.
Küçük aldı şimdi. Sığacık'ın en ucuz limonatasını satıyorsunuz bu arada. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sağ ol. Limonata ne kadar? 10 lira mı? Limonatanız ne kadar acaba? Alabilir miyim bir tane? Sığacık'ın en ucuz limonatasını arıyorum. Küçük bardağa ne buldum? 5 lira buldum.
Ama limonata mı acaba?
İyi bir bakış açısı getirdiniz. Acaba içtiğimiz şey limonata mıydı? Şöyle vereceğim.
Bak tadına.
Ha, bir şey söyleyeyim mi? Farklı. Allah bereket versin abi. Teşekkür ederim. Sağ ol. Tamam, şöyle bir sonuca varacağız o zaman. Önemli olan ucuz değil, orijinal olup olmadığı. Bunun tadı daha güzel. Ve gün batarken eve dönüyoruz. Bugün de milyonlar izlenecek bir içerik fikri bulamadım. Yine de limonata kovalamak güzeldi. Sahte. Şu an İzmir Havaalanı'na doğru sürüyorum. Hatta bayağı içine girdik. İzmir'de istediğim konsept fikrini bulamadım. Şimdi İstanbul'a dönüyorum. İstanbul'da format soracağım bir kişi daha var. Ona güveniyorum. Açıkçası belki o bana bir fikir verebilir. Kendisi zamanında çünkü milyar dolarlar kazanmış bir insan olabilir. Arabanızın sol tarafında bulunan yukarı aşağı kolunu yukarı aşağı ittirirseniz sağ ve sola sinyal vermiş olursunuz. Böylece biz de sizin nereye gideceğinizi anlayabiliriz. Bakın ben sürekli veriyorum. Ama hiçbir yere dönmeyeceğim. İnsanlar şaşırıyordur muhtemelen. Ne yapıyor bu diye. Ben şöyle refüjde bırakıyorum arabayı, ne yaparsan yapsan.
Ya hep böyle yapıyorsun ya. Tam dur.
Al. Mesela siz bir ara talk show'un kralıydınız. Yani ben şimdi talk show yapabilirim o zaman. Vaktiniz geçti.
Evet ama herhangi bir Roma imparatoruna Roma İmparatorluğu dağıldığı için sen artık Roma İmparatoru değilsin diyebilir misin? O imparatorluk dağılmadan önce Roma İmparatoruymuş.
Aa,
Ben de hala kralım. Şimdi de kralım, öldüğüm zaman da kral ama Roma İmparatorluğu başka bir şeye dönüşseydi son Roma İmparatoruna mütekait Roma İmparatoru diyecektik ya da tekavüt Roma İmparatoru diyecektik ya da Emekli
öyle olacak. Mütekayit çok güzel bir kelime bence. Beni tekavütte ben gittim Okan'cığım.
<laughs> Roma İmparatoru diyecekti. Teklif de mesela mütekait dediğimiz şey bak benzer köklerden geliyor. Mütekaitin içinde var.
Siz bunları Emrah Safa'dan mı öğrendiniz?
Hayır, ben bunları biliyordum zaten ama Emrah Safa tabii benden daha çok şey biliyor.
Etimoloji. Ha. Ben çok dinliyorum da öyle şey geliyor bana. Hızlı geliyor bana. Ya ben öyle bir şey istiyorum ki Okan'cığım bak sen de 30 yaşında ünlü olmuşsun. Vakit geçiyor. Benim hemen bir şey yapmam lazım ve insanlar duygu demeli.
Evet, evet. Evet.
Ama anlamlandıramıyorum bazı şeyleri hayatım.
Peki ama şöyle olur belki de. Hemen bir şey yaptığın için hemen de o kaybolabilir. Yani böyle bir tehlike var.
Rüstem Batum gibi olabilir.
Rüstem Batum gibi olmaz. Rüstem Batum. Çok severiz Rüstem abi. Yani hemen yapılan şeyler hemen kayboluyor. Çünkü artık her şey Snapchat gibi. Yani bugün koyuyorsun, yarın yok.
Ama kovacağım diyor. Kovacağım diyor, izlenmeyen program yapıyorsun. Kovacağım diyor. Hayatta kalmam lazım benim de bir noktada.
Evet, zaten kovmak için öyle diyor. Yani çünkü yani bunu kabul edersen hemen bir program yaparsın, o hemen izlenmez ve hemen kaybolursun.
O da olabilir.
Mesele bu. Aslında düşün ki ne kadar çok zamanın var. Bugünden yarına, bugünden gelecek yıla sizin neslinizin ömrü çok uzun olacak. Sizin neslinizde insan ömrü 100 seneyi geçecek.
Geçer büyük ihtimalle.
Düşün ki nasıl <laughs> pörsüyeceksiniz ve nasıl çirkinleşeceksiniz ve nasıl size plastik organlar takacaklar, yarı bir kısmını hayvan, mutant olacak, hayvanlardan alacaklar, bir kısmını sentetik olarak yapacaklar falan filan.
Çok çirkin olacağız değil mi? Allah kahretsin. Aynaya bakamayacağız. Allah kahretsin. Mutant gibi olacağız. Evet. Ama siz çok karizmatik yaşlandınız tabii.
Bütün.
Şimdi bize böyle demeniz biraz kırıcı oldu.
Peki ama bilir misin onu mesela kim Jim Morrison'dan daha yakışıklı olabilir? Hızlı yaşa, genç öl.
Bizde Rain Man ve Enes Batur var. Bu isimler bana tanıdık gelmiyor Okan.
Sizin nesliniz çok fazla Google Search düşünüyor ve çok fazla Google Search konuşuyor ve Google Search nedir? Yani Google her şeyi bilen bir adamdır belki ama hiçbir şeyi anlamlandıramaz. İşte mesele de budur zaten. Algoritmik bir hayat yaşıyoruz. Yani bir algoritmalar var. Aslında sistem de algoritmiktir. Her şey mesela bankalar böyle çalışır, şirketler böyle çalışır.
Siz komünist misiniz ya bu?
Videolarınızda jump cut yapmanız da böyle bir endişeden doğuyor. Aslında hiç jump cut'a gerek yok.
Ama insanlar çok sıkıcı, çok uzun konuşuyorlar.
Aslında vaktiniz de var. Hayır, insanların sıkılacağından şüphe ediyorsunuz. Aslında insanlar konuşamaz, atılamaz.
Pink Floyd dinliyoruz, gitar solosu girdi. Oraya bir jump cut yapsam hemen sözlere geçsek daha güzel olacak şarkı. Godard da jump cut yapıyor bu arada.
Godard, yani aslında vakit var.
Bilir misiniz?
Aslında daha iyi bir şey yapacak vakit de var ve aslında herkesin izleyecek vakti var. Ama İlker'le konuşurken söylediğim gibi aslında ben TikTok yerine VPN'i değiştirip herhangi bir erotik site tavsiye ediyorum.
İlker Hoca'nın çok yok mesela.
Neden? Çünkü en azından onun algoritması sana sadece sevdiğin şeyi gösteriyor. Ama TikTok berbat bir şey. Başkalarının berbat şeylerini gösteriyor ve bir konu bütünlüğü yok.
Evet.
Ama konu bütünlüğü istiyor musunuz bilmiyorum.
Ha, siz biliyorsunuz TikTok'u, şaşırdım.
TikTok'u biliyorum tabii canım.
Aa, siz bu aralar boşta görünüyorsunuz.
TikTok nefis bir şey.
Bizim kanala gelmek ister misiniz?
Kesinlikle boştayım. Hiçbir şey yapmıyorum.
Şey veririz.
<laughs>
Sizin 20.000 takipçiniz yoktur artık yani.
Hiç takipçim yok.
İşte bize gelirseniz size faydamız olabilir Okan.
Yani bir tane bile takipçim yok. Evet ama sorun da bu zaten. Benim hiç takipçim yok. Güzel bir şey yaparsam çok kişi seyrediyor. Sizin bir sürü takipçiniz var, kimse seyretmiyor.
Biz de o yüzden hiç güzel bir şey yapmıyoruz.
Flu TV'ye bayılıyorum. Flu TV Z'yi çok merak ediyorum.
Gelirseniz güzel olur. Yemek ısmarlarız. İlker Hoca cüzdanımıza para atıyor. Yemeğe gelir misiniz?
İlker sizi İspanyolların Afrika'dan köle devşirmesinden daha skandal bir şekilde çalıştırıyor.
Ya bir format söyle sen.
Bir format.
Çok kısa. Yani şunu yap ve insanlar sana aşık olacak.
Şöyle denemeler hep başarılı oluyor. Mesela bir ara pandemik kışımızda Clubhouse açılmıştı ve sonra başkaları da yaptı onu. Ben de ilklerinden biriyim. Clubhouse'da oturum açıp sessiz kalmıştım ve binlerce kişi toplanmıştı. Clubhouse sadece bir konuşma platformu ve kimse ses çıkarmıyor. Hatta bir tane salak niye konuşulmuyor ya falan diye bir ses çıkardı. Herkes ona şşş dedi ve hepimiz orada sessiz uzun süre oturduk.
Bu sessizliğinizin altında acaba
Ya bunlar aslında bir tür sanatsal enstalasyon ya da happening falan gibi isimlendirilir bunlar.
isyan. Ne?
Böyle bir fikir bulabilirsin ve bu seni bir anda çok kısa sürecek bir şöhrete ulaştırır. Ama aslında şöhrete ulaşmak mıdır amaç? Amaç nedir? Şöhret midir? Tıklanma mıdır? Bilinmek midir? Amacın ne olduğunu düşünmek lazım.
Benim aklımda da şöyle bir şey var. Bir takım insanlar acı biber yiyor ve biri hastanelik olana kadar acı biber yemeye devam ediyorlar. Bu nasıl gider?
Bu müthiş.
Değil mi?
Ben <laughs> bu formatta devam etmelerini çok istiyorum.
Ben de öyle düşünmüştüm.
Çünkü mutlaka herkesin medyada kendisini göstereceği böyle hareketler yapması lazım ki aralarından profesyoneller ayrışabilsin denirler.
O zaman sorun şu mu? Ya bir şey yapacaksın, çok izlenecek ama kötü bir iş yapacaksın aslında, ya da çok iyi bir iş yapıp az tıklanacaksın. Bunu mu seçmem gerekiyor?
İşte bu da hiç gösteri dünyası ya da sanat dünyası tarihine bakmadığınız için oluyor. Aslında bu tıklanma, izlenme, albümünü çok satma, tarihe geçme, bütün bu tartışmalar daha önce yapıldı, bitti. Başka başka biçimlerde. Biçimler değişiyor ama içerik hep aynı kalıyor. Yani onun için bir gösteri insanı, bir sanatçı yolunu çizerken deneyimlerden yararlanıyor, başarılı olanlara bakıyor ve onu gerçekten anlıyorsa hakikaten o yolu uyguluyor ve başarılı.
Sanatçılık çok zor ya. Ben de sanatçıyım ya.
Evet.
Zorlanıyorum içerik üretirken, bazen ilham gelmiyor bana.
Aslında ilham hiç gelmiyor. Kimseye de gelmedi. Mesela ilham gelme ne kadar yanlış bir laf. Bugüne kadar hiçbir sanatçıya ilham gelmedi. Hiçbir şey gelmedi. Ben eski bir arabayım, sen sıfır bir arabasın ama sıfır bir araba da her zaman değerli değil. Yani yeni olan yeni, bak şunu da anlaşalım.
Bana böyle laf sokmanız çok hoşuma gidiyor bir oradan bir buradan. Buyurun.
Yeni olan daha değerli mi? Hayır. Yeni olan sadece yeni.
Yeni olan daha değerlidir. Yeni olan her zaman daha değerlidir.
Hayır.
Yeni olan her zaman daha değerli.
Yeni olan sadece yenidir, eski olan da sadece eskidir.
Ve
Hangisinin daha değerli olduğuna başkaları karar verir.
anladım.
O lafı biliyor musun? Yediğimiz her şey bizi öldürür.
Bizi doğuran annelerimiz bizi ölüme mahkum etmiştir. Ben onu bilirim.
Bu çok kötü oldu. Bu doğru değil.
Kesinlikle doğru.
Depresif değilsin. Sadece her şeyi çok hızlı yapması gerektiğine mi inanıyor acaba? Ben de tam bilmiyorum. İnsan oldu.
Siz çok eğlencelisiniz ya, diğer yaşlılar gibi değilsiniz. Hazır gelmişken şey diyeceğim, bir daha programcılarımızı almazsanız iyi olur çünkü kalmadı Flu'da da.
Ama Flu'da çok programcı.
Rica ediyorum artık yani.
Ben programcılarınızı almadım.
Aldınız göz göre göre.
Programcılarınız kaçtılar. Ve sadece benle çalışmıyorlar.
Sizden de kaçarlar yakında.
Bir sürü şey, bir sürü insanla.
Yakında sizden de kaçarlar.
Ben onları almadım. Ben onlarla beraber bir şey yapıyorum.
Aldınız.
Benim bir kanalım yok ki.
Kanalınız bile yok düşününce, doğru.
Kanalım bile yok. Herkesin kanalı var.
Evet.
Instagram hesabıma hiçbir şey koymuyorum. Twitter'a hiçbir şey yazmıyorum.
Dün takip ettim sizi, evet çok sıkıcı.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Afiş, tiyatro afişleri var sadece.
Amadeus böyle falan.
Evet. Niye ben kendim gitmiyorum? Çok saçma bir şey ulan. Yani abi hayır.
O şey yorulmuş ya herhalde. Anlamadım. Neyse. Çıkışı neredeydi buranın?